Bismillahirrahmanirrahim. İlya Kültür Topluluğu Farsça derslerine hoş geldiniz. Kısa Hikayeler 6. Önce hikayemizi dinleyeceğiz. Daha sonra ben tercümesini yapacağım.
در سرزمین منا. مردمی که به حج رفته بودند در سرزمین منا جمع بودند. امام صادق علیه السلام و گروهی از یاران لحظه ای در نقطه ای نشسته از انگوری که در جلوشان بود می‌خوردند. سائلی پیدا شد و کمک خواست. امام مقداری انگور برداشت و خواست به سائل بدهد. سائل قبول نکرد و گفت به من پول بدهید. امام گفت خیر است، پولی ندارم. سائل مأیوس شد و رفت. سائل بعد از چند قدم که رفت پشیمان شد و گفت پس همان انگور را بدهید. امام فرمود خیر است و آن انگور را هم به او نداد. طولی نکشید سائل دیگری پیدا شد و کمک خواست. امام برای او هم یک خوشه انگور برداشت و داد. سائل انگور را گرفت و گفت سپاس خداوند عالمیان را که به من روزی رساند. امام با شنیدن این جمله او را امر به توقف داد و سپس هر دو مشت را پر از انگور کرد و به او داد. سائل برای بار دوم خدا را شکر کرد.
Evet, önce buraya kadar olan kısmını tercüme edelim. Daha sonra kalanına da bakacağız. Şimdi burada bazı zor olduğunu düşündüğümüz kelimeler var. Mesela serzemin. Der serzemine mena, yani serzemin toprak demek. Diyar, toprak, oradaki işte o memleket. Diyor ki işte Mina topraklarında. Evet, başlığı da söyledik. Dedik ki der serzemine mena, yani Mina topraklarında. Merdomi ke, merdom insanlar demek. İnsanlar ki be hac rafte budend, yani hacca giden insanlar, hacca gitmiş olan, hacca giden insanlar der serzemine mena cem budend. Cem Toplanmak demek. Cem budend yani toplu halde oradaydılar. Toplanmışlardı diyebiliriz. Hacca giden insanlar Mina topraklarında toplanmıştı. Emam Sadık aleyhisselam ve guruhi az yaran, yaran yani onun yanında olan, yanındakiler. Guruhi bir grup. Diyor ki İmam Sadık aleyhisselam ve bir grup onun yaranı yani bir grup onun yanındakiler. Lahzeyi yani bir an, bir zaman diliminde diyebiliriz. Der noktayı neşeste bir noktada, bir yerde oturmuşlar. Neşeste az anguri ke, angur üzüm demek. Der culuşan bud, culu önünde demek. Culuşan önlerinde. Önlerinde bulunan üzümü mikhordend yiyorlardı. Yani tüm cümle için ne diyebiliriz? İmam Sadık Aleyhisselam ve dostlarından ya da işte yanındakilerden olan bir grup bir süreliğine bir noktada bir yerde oturmuşlar ve önlerinde duran üzümü yiyorlardı. Saeli peyda şod. Sael dilenci demek. Saeli yani bir dilenci. Peyda şod. Peyda şodan bulunmak demek ama burada peyda şod şu anlama gelir. Yani bir dilenci geldi, ortaya çıktı. Bir dilenci geldi, bir dilenci ortaya çıktı. Ve komek khast ve yardım istedi. Emam meqdari engur, meqdari bir miktar. Diyor ki imam bir miktar üzüm, engur berdaşt. Berdaşt yani aldı. Eline aldı böyle o üzümden bir miktar aldı. Ve hast besail bedehet ve dilenciye vermek istedi. Hast burada istedi anlamındadır. Hast bedehet yani vermek istedi. Besail de dilenciye. İmam bir miktar üzümü alıp dilenciye vermek istedi. Sail kabul nekerd. Dilenci kabul etmedi. Ve goft ve dedi ki bemen pul bedehit. Pul para demek. Diyor ki bemen yani bana para verin. Emam goft hayr est. İmam dedi ki hayırlısı. Puli nadaram. Yani param yok. Sael ma'yus şod ve raft. Ma'yus ümitsizlenmek, işte üzülmek. Diyor ki dilenci üzüldü, işte Ve gitti. Meyus şod ve raft. Sail ba'd az çend kadem, dilenci ba'd az den sonra demektir. Çend kadem yani birkaç adım. Kadem adım. Birkaç adım sonra ki raft, ba'd az çend kadem ki raft yani birkaç adım gittikten sonra peşiman şod. Pişman oldu ve goft. Pes hemen angur ra bedehit. Dedi ki o zaman pes o zaman o az önce işte verdiğiniz üzümü verin. Hani o teklif ettiği az önceki üzümü verin dedi. Emam fermud, İmam yine dedi ki burada fermudan söylemenin, goftenin çok saygılı biçimidir. Yani biz genelde bunu işte peygamberin sözleri ya da imamların sözleri için kullanırız. Çok saygılı bir şekilde fermuden yani mesela işun fermuden yani o söyledi anlamında ama işte çok saygılı bir şekilde ihtiram var bunda. Yine goftan anlamındadır, söyledi. İmam dedi ki hayr ast, hayırlısı dedi. Ve an angur ra hem be u nadad. Ve o üzümü de ona be u nadad. Ve üzümü de ona vermedi. Devam edelim. Bir sonraki paragraf. Tuli nekeşid. Yani uzun bir zaman geçmedi. Üzerinden bir zaman geçmedi. Kısa bir süre sonra, çok geçmeden böyle diyebiliriz. Kısa bir süre sonra, çok geçmeden sail digeri, başka bir dilenci peyda şod. Başka bir dilenci ortaya çıktı ve komek khast ve yardım istedi. Emam beray u hem yek huşeyi engur berdasht ve dad. Burada yine huşe bu salkım, üzüm için salkım olduğunu söyleyebiliriz. Yani onun içinde İmam beray u hem bir salkım üzüm aldı ve verdi. Devam edelim. Sail engur ra gereft ve goft. Dilenci üzümü engur ra gereft aldı ve dedi ki Sepas Hudavend alemiyan. Hudavend Allah demek. Alemiyan yani alemlerin, alemler demek. Alemlerin işte Rabbine sepas işte teşekkür demek, şükretmek demek. Dedi ki işte alemlerin Rabbine şükürler olsun. Ki bemen bana ruzi resant. Ruzi ne diyebiliriz? Rızık diyebiliriz. Evet, rızık. Bana işte rızık gönderen, bana rızık veren Allah'a, alemlerin Rabbine şükürler olsun. Böyle söyledi. Yani üzümü aldıktan sonra Allah'a şükretti. Emam ba şeniden in cümle u ra امر به توقف داد. Diyor ki İmam با شنیدن این جمله او را, diyor ki onun bu cümlesini, این جمله او را, onun bu cümlesini duyduktan sonra, duyar duymaz, işte duyunca diyebiliriz. Duyunca daha iyi olur. Diyor ki İmam işte o kişinin bu cümlesini duyunca emr be tavakkuf dad. Tavakkuf durmak demek. Emr emir, bizdeki aynı. Durmasını emretti, durmasını söyledi. Ve sepes ve sonra her do moştra, moşt avuç demek. Ve diyor sonra her iki avucunu por az engur kerd. Por dolmak demek, dolu demek. Por az engur yani üzümle dolu. Her iki avucunu da üzümle doldurdu ve be u dad ve ona verdi. Sail berayi bar دوم diyor ki sail ikinci kez, bar دوم ikinci kez demek. İkinci kez Khoda ra şükr kerd. İkinci kez ne yaptı? Allah'a şükretti. Evet, ikinci sayfayı da önce Farsçasını dinleyelim, sonra tercüme edelim.
امام باز هم به او گفت بایست و نرو. سپس به یکی از کسانش که آنجا بود رو کرد و فرمود چقدر پول همراهت هست؟ او جستجو کرد، در حدود 20 درهم بود. به امر امام به سائل داد. سائل برای سومین بار زبان به شکر پروردگار گشود و گفت سپاس منحصرا برای خداست. خدایا منعم تویی و شریکی برای تو نیست. امام بعد از شنیدن این جمله جامه خویش را از تن کند و به سائل داد. در اینجا سائل لحن خود را عوض کرد و جمله‌ای تشکرآمیز نسبت به خود امام گفت. امام بعد از آن دیگر چیزی به او نداد و او رفت. یاران و اصحاب که در آنجا نشسته بودند گفتند ما چنین استنباط کردیم که اگر سائل همچنان به شکر و سپاس خداوند ادامه می‌داد، باز هم امام به او کمک می‌کرد، ولی چون لحن خود را تغییر داد و از خود امام تمجید و سپاسگزاری کرد، دیگر کمک ادامه نیافت. بحارالانوار جلد 11، حالات امام صادق، صفحه 116.
Evet, şimdi yine burada bazı kelimeler var. Bu kelimelere önce aslında bakabiliriz. Mesela costucu kerden. Costucu kerden işte aramak, araştırmak demek. Perverdegar yaratıcı demek. İşte Allah. Monhaseren yalnızca, sadece, sırf. Mon'em münim, yedirip içiren, nimet veren Allah'ın yine sıfatlarından biri. Came elbise demek. Hiş kendi demek. Hiş kendi demek. Lehn tarz, tavır, eda diyebiliriz. Avazkert değiştirdi demek. Avazkerden değiştirmek. Evet, avazkert değiştirmek, değiştirdi, değiştirmek demek. Estenbat sonuç çıkarma, anlam çıkarma, hüküm verme anlamı var. Tağyirdat, bu da avazkerdenle aynı, yine değiştirme anlamına gelir. Temcit de övgü demek. Bu kelimelere baktıktan sonra şimdi cümle anlamlarına da bakalım. Emam baz hem be u goft. Baz hem yani tekrar yine. İmam yine ona dedi ki bayst ve naro yani dur, bekle ve gitme. Bekle, gitme dedi. Sepas be yeki az kesaneş ki anca bud ru kert. Ru kert yani yüzünü ona döndü. Kime? Yeki az kesaneş ki anca bud. Orada bulunan kişilerden birine. Orada bulunanlardan, yanında bulunanların birine işte yüzünü çevirdi, döndü ve dedi ki ve fermud. Çakat pul ne kadar para hamrahat hast. Yanında, hamrah yani yanında demek. Yanında ne kadar para var? U costucu kerd, o baktı, işte aradı. Der hudud bist derhem bud. Der hududa yaklaşık olarak 20 dirhem vardı. Yanında yaklaşık olarak 20 dirhem vardı. Be emre emam besail dat. Yani imamın emriyle ne yaptı? Onu da o parayı dilenciye verdi. Sail berayi sevvomin bar zaban be şükre perverdegar. Cümleye baştan bakalım. Sail berayi sevvomin bar. Dilenci üçüncü kez. Zaban be şükre perverdegar goşut ve goft. Burada zaban be şükr perverdegar goşut yani Allah'a tekrar işte dua etmeye başladı. Ya da ne diyebiliriz? İşte şükretmek için, Allah'a şükretmek için ağzını açtı ve dedi ki Sepas monhasiren berayi khudast. Diyor ki teşekkür, şükür sadece yalnızca Allah'adır. Khudaya mon'em toyi, yani sen işte nimet verensin, nimet veren sensin. Ve şeriki berayi to nist, ve senin nedir? Eşin, ortağın ve benzerin yoktur. Yine Allah'a burada şükrediyor üçüncü kez. Devam edelim. İmam ba'd az şeniden in cümle, İmam bu cümleyi duyduktan sonra came-i khiş ra, came elbise demiştik. Khiş yani hudeş, hud, kendi elbisesini ra asten kend, kenden burada işte çıkarmak, aslında kenden koparmak anlamına gelir ama burada elbisesini ne yaptı? Teninden, işte bedeninden çıkardı ve besail dat, ve ne yaptı? Onu dilenciye verdi. Der inca sail lahne khod ra avaz kerd. Diyor ki işte burada, der inca burada dilenci lahne khod ra, yani o konuşma tarzını, o tavrını değiştirdi, avaz kerd. Ve cümleyi teşekkür amiz, teşekkür amiz yani teşekkür edici bir cümle. Nesbet be khod imam goft, yani imamın kendisine teşekkür eden bir cümle söyledi. Ne diyebiliriz? İşte orada dilenci konuşma tarzını değiştirdi ve imamın kendisine teşekkür edici bir cümle kurdu. İmam ba'd az an diger çizi be u nadat. Diyor ki bundan sonra işte bunu yaptıktan sonra, bunu duyduktan sonra artık ona hiçbir şey vermedi ve u raft, ve dilenci ne yaptı? Gitti. Yaran u ashab ki der anca neşeste budand goftand. İşte orada oturan ashab ve o işte yarenleri, oradakiler şöyle söylediler. Dediler ki ma çenin estenbat kerdim ke, diyor ki işte biz böyle bir varsayıma vardık, böyle bir anlam çıkardık. Yani bu imamın bu hareketinden şöyle bir anlam çıkardık ki eğer sail hemçenan be şükru sepas khudavand edame midat, diyor ki eğer dilenci hemçenan aynı şekilde Allah'a teşekkür ve şükrüne devam etseydi, edame midat, ege edame midat, eğer devam etseydi baz hem imam be u komek mikerd. İmam ona yine de işte yardım ederdi. Çünkü bu son olayda ne yaptı? Değiştirdi o tavrını. Dedi ki işte imama teşekkür etti. Ama diyor biz şöyle anladık ki eğer bu Allah'a teşekkür etmeye devam etseydi imam yine de ona tekrar ona bir şeyler verirdi. Veli çun lahne khud ra tağyir dad, ama diyor veli ama o konuşma tarzını değiştirdiği için, tavrını değiştirdiği için ve az khud imam tamcid u sepasgozari kerd, ama diyor imamın kendisini övdüğü için ve imama teşekkür ettiği için diger komek edame nayaft. Edame nayaft yani devam etmedi. Artık diyor o yardım devam etmedi. Evet, hikayemiz böyleydi. Şimdi kelimeler tekrar burada var. Bunları metni çalışırken de söyledik. Serzemin, toprak, ülke, diyar, memleket demek. Sael, dilenci, miktari, bir miktar. Berdaşten almak. Meyus, ümitsiz, üzgün. Fermuden buyurmak, söylemek. Tuline keşit, uzun sürmedi, çok geçmeden, kısa bir süre sonra. Huşe, salkım. Hudavende alemiyan, alemlerin Rabbi. Ruzi, rızık. Tavakkuf, durmak. Moşt, avuç, yumruk. Costucu kerden, araştırmak, aramak. Perverdegar, yaratıcı. Munhasiren, sırf, sadece, yalnızca. Monem, münim, yedirip içiren, nimet veren. Came, elbise. Hiş, kendi. Lehn, tavır, eda. Evaz kerden değiştirmek. Estinbat, sonuç çıkarma, anlam çıkarma, hükme varma. Tağyir dat, değiştirmek yine. Tağyir daden, mastar hali değiştirmek. Temcit, övgü demek. Evet, böylelikle dersin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Devamının gelmesini istiyorsanız bizlere böylece destek olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.